Evet gençler, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üslü sayılarda sıralama göreceğiz. Üslü sayılarda sıralama yapmak çok basit. Ancak bilmeniz gereken ufak bir kuralımız var. Matematikte üslü sayılar hep kurallarla alakalı. Kural diyoruz. Kural. Kuralımız şu. Kuralımızın adı kuvvetin kuvveti özelliği. Üssün üssü de denir, kuvvetin kuvveti de denir. Ben kuvvetin kuvvetini daha çok seviyorum. Kuvvetin kuvveti. Peki hocam kuvvetin kuvveti ne anlama gelir? Diyoruz ki mesela benim A üzeri B gibi bir üslü sayım olsun. Bu zaten kuvvet var burada değil mi? Evet. O yüzden diyoruz ki A bölü B üzeri C, yani üslü sayının kuvvetini alıyorum ben bir tane. Kuvvetin kuvveti özelliği şunu diyor. Diyor ki tab- taban sabit kalmak koşulu ile, yani taban A olmak koşulu ile kuvvetler kendi aralarında yer değiştirebilir. Yani B ile C kendi aralarında yer değiştirebilir. A üzeri C üzeri B olabilir. Ya da diyor, diyor ki ya da kuvvetler kendi aralarında çarpılabilir diyor. Yani A üzeri B çarpı C olabilir. İşte biz kuvvetin kuvveti özelliğini üslü sayılarda sıralama yaparken çokça kullanacağız gençler. Örnek verelim, acaba bu özellik doğru mu? Bakalım hemen. Mesela iki üzeri üçün ben ikinci kuvvetini arıyorum. Acaba iki üzeri üçün ikinci kuvveti sayıların yerini değiştirdiğinde, yani kuvvetlerin yerini değiştirdiğinde eşit mi oluyor? Ya da acaba kuvvetler çarpıldığında üç kere iki altı eşit mi oluyor bakalım. Gençler iki üzeri üç kaça eşittir? iki üzeri üç sekize eşittir. sekizin ikinci kuvveti acaba eşit mi? iki üzeri iki kaça eşittir? dörde eşittir. dördün üçüncü kuvveti acaba o da eşit mi? ikinin altıncı kuvveti kaça eşittir? altmış dört. sekizin karesi e, altmış dörttür. Evet. dört üzeri üç, dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dörttür. O da eşittir altmış dört. Yani hepsi eşit geldi mi? Evet geldi. Kuvvetin kuvveti böyle bir şey arkadaşlar. Yani hem yer değiştirebilirim hem de kendi arasında kuvvetleri çarpabilirim. Peki en çok hangisi sorulur? En çok bizim işimize yarayacak olan kuvvetlerin kendi aralarında çarpılması olacaktır. Hemen örneklerini yapalım. Biraz örnek verelim. Mesela beş üzeri dört üzeri üç aslında kaça eşittir? Yani beş üzeri dört üzeri üç dediğimiz sayı aslına bakarsanız beş üzeri on ikiye eşittir. Ya da beş üzeri beş olmasın, üç üzeri dört üzeri iki kaça eşittir? Hocam üç üzeri dört kere iki sekize eşittir. altı üzeri üç üzeri yedi kaça eşittir? altı üzeri üç üzeri yedi, e, altı üzeri üç kere yedi kaça eşit olacaktır? yirmi bire eşit olacaktır. Peki her zaman böyle mi sorulacak? Hayır, her zaman böyle sorulmayacaktır. Kuvvetin kuvveti özelliğinde bilinmeyenler çokça sorulur arkadaşlar. Nasıl bilinmeyenler çokça sorulur? Hocam şu şekilde gençler. Mesela örnek. Diyor ki bana dört üzeri x eşittir. dört üzeri x eşittir. Ee, sekiz üzeri altı olduğuna göre olduğuna göre x kaçtır diye sorsun bana. dört üzeri x eşittir sekiz üzeri altı olduğuna göre. Şimdi bakın gençler. Burada şunu da bilmeniz gerekir. sekiz üzeri altının değeri çok büyük bir değerdir. Ben bu değeri mümkün değil hesaplayamam hemen. O yüzden dört ve sekiz yani tabandaki sayıların aynı hale getirmek lazım. Bak tabandaki sayılar aynı olduğunda kuvvetler kendi aralarında çarpılabiliyordu. E, tabanlar eşit olduğunda sayıların değerlerini de hesaplayabiliyordum. Şimdi bakalım dört ve sekiz nereden tanıdık geliyor bana? İkisi de ikinin kuvveti. Peki dört. dört dediğim sayı ikinin ikinci kuvvetidir. sekiz dediğim sayı da ikinin üçüncü kuvvetidir. <coughs> Üslü sayılar konusunun ilk videosunun sonunda ezberlemeniz gereken sayılar dediğim kısmı ben yapıştırdım oraya. Oradan bakabilirsiniz. Bunlar ezberlemeniz gereken sayılar. dördün ikinin ikinci kuvveti, sekizin de ikinin üçüncü kuvveti olduğunu rahatlıkla göreceksiniz. Şimdi bakın dört yerine iki üzeri iki yazıyorum. iki üzeri iki üzeri ne oldu? X oldu. Eşit olmak zorunda. sekiz üzeri altı, sekiz yerine iki üzeri üç yazıyorum. iki üzeri üçün altıncı kuvveti. E kuvvetin kuvveti ne diyordu? Ya yer değiştir ya çarp. Hangisini kullanıyorduk en fazla? Çarpıyı kullanıyorduk. iki üzeri iki kere x iki x eşittir iki üzeri üç kere altı on sekiz yapacak. E tabanlar eşit mi? Evet eşit. O zaman bu eşitlik varsa kuvvetlerim de birbirine eşit olma zorundadır. Yani iki x eşittir on sekiz. Buradan da her iki tarafı ikiye bölerseniz x eşittir dokuz olmak zorundadır. Bakın yaptığımız şeyi tekrar söylüyorum. dört üzeri x eşittir sekiz üzeri altı. Benim bu eşitliği sağlayabilmem için tabanlarımın eşit olması lazım. Yani ben dördü ve sekizi eşit tabanda yazmak zorundayım.
dört iki, ikinci kuvveti, sekiz de ikinin üçüncü kuvveti. Daha sonrasında yerine yazıyorum. iki üzeri ikinin yani dört yerine iki üzeri ikinin x'inci kuvveti, sekiz yerine iki üzeri üçün altıncı kuvveti. E kuvvetin kuvveti özelliği ne diyordu? Ya yer değiştir ya çarp. Ben hangisini yapacağım en fazla? Çarpmayı yapacağım. iki üzeri iki x oluyor. iki üzeri on sekiz geliyor. E tabanlar eşitse kuvvetler eşit olmak zorunda. iki x eşittir on sekiz. X eşittir kaç olacaktır? dokuz olacaktır. Evet, bu birinci örneğimizde. Hemen birkaç tane daha örnek çözelim birlikte. Kuvvetin kuvveti özelliğini bilmeniz şart. Bunu kuvvetin kuvveti özelliğini ilerleyen zamanlarda biz çarpma ve bölme işlemlerinde de göreceğiz. E, sıralama yaparken göreceğimizi söylemiştik zaten. Evet, örnek iki diyelim hemen beraberce. Mesela bana dedi ki yirmi yedi üzeri beş, yirmi yedi üzeri beş eşittir dokuz üzeri x ise, ise yirmi yedi üzeri sekiz olsun şurası. X kaçtır diye sorsun bizlere. Bakın yirmi yedi ve dokuz birbirine eşit değil. Yani tabanlar eşit değil. O yüzden ben kuvvetler birbirine eşit diyemem. yirmi yedinin sekizinci kuvvetini de hesaplayamam. Benim bu kadar zamanım da yok sınavda. Ne yapacağım? Hemen yirmi yedi ve dokuz arasında bir bağlantı var. Yani yirmi yedi ile dokuz bir yerlerden tanıdık gelecek. Nereden tanıdık geliyor? Şuradan tanıdık geliyor. yirmi yedi dediğim sayı, yirmi yedi dediğim sayı üçün kuvvetlerinde üç üzeri üçtür. dokuz dediğim sayı da üçün kuvvetlerinde dokuz dediğim sayı üçün karesidir gençler. Tamam hocam, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi her şeyi yerine yazıyorsunuz. Burada yirmi yedi vardı. yirmi yedi yerine üç üzeri üç yazıyorum. Yani üç üzeri üç üzeri sekiz. Eşit olmak zorunda. dokuz yerinde ne var? üç üzeri iki var. <coughs> üç üzeri ikinin x'inci kuvveti olacak. Şimdi kuvvetin kuvveti özelliği ne diyor bana? Ya yer değiştir ya çarp diyordu. Ben en fazla hangisini kullanacağım? Daima çarpmayı kullanacağım. üç kere sekiz yirmi dört. Yani burası üç üzeri yirmi dört. Eşit olmak zorunda. üç üzeri iki kere x iki x. Tabanlar eşit mi? Evet, tabanlar eşit. Tabanlar eşitse kuvvetlerim de eşit olmak zorunda. Yani yirmi dört eşittir iki x olmak zorunda. Buradan her iki tarafı ikiye bölerseniz x eşittir on iki gelecektir mutlaka. Hemen son bir tane daha yapalım ve bu konuyu bitirelim diyoruz. Ne yapalım hemen? Şöyle yapalım. Diyelim ee, otuz iki üzeri a eşittir sekiz üzeri on iki ise A kaçtır diyoruz. A kaçtır? Hemen her şeyi hesaplıyorum. Tabanlar eşit değil. Ne yapıyorum ben? Tabanları eşitlemek zorundayım. otuz iki ve sekiz nereden tanıdık geliyor bana? otuz iki ikinin kuvvetlerinde var. sekiz de ikinin kuvvetlerinde var. Yani her ikisi de ikinin kuvvetlerinde olduğu için ben bunları ikinin kuvvetleri şeklinde yazmak zorundayım. otuz iki eşittir iki üzeri beştir. sekiz dediğim sayı da sekiz dediğim sayı da iki üzeri üçtür. Şimdi ne yapıyorum? otuz iki gördüğüm yere iki üzeri beş, sekiz gördüğüm yere de iki üzeri üç yazıyorum. Hemen iki üzeri beş üzeri a eşittir iki üzeri üç üzeri on iki. E iki üzeri beş kere a beş a eşittir iki üzeri üç kere on iki otuz altı olacak. E tabanlar eşit mi? Eşit. O zaman kuvvetlerim de eşit olmak zorunda. Yani beş a eşittir otuz altı. Buradan da gençler her iki tarafı a'nın katsayısına yani beşe bölerseniz a eşittir otuz altı bölü beş gelecektir. Evet, kuvvetin kuvveti özelliğimiz böyle. Hocam bizim konumuz üslü sayılarda sıralamaydı. Siz bize kuvvetin kuvveti özelliğini anlattınız. Gençler, sıralama yapmak için iki kuralımız var. Ya tabanlarımız eşit olmak zorunda ya da bizim üstlerimiz eşit olmak zorunda. Ya tabanlar eşit olacak ya da üstler eşit olacak. Hemen örneklerle başlayalım. Hemen başlayalım. Silelim tahtamızı. Evet. Benim A sayım sekiz üzeri beş olsun. Benim B sayım dört üzeri yedi olsun. Benim C dediğim sayı iki üzeri yirmi bir olsun. Benim D dediğim sayı da e, on altı üzeri üç olsun. Olmak üzere. Olmak üzere. A, B, C sayılarını, A, B, C, D sayılarını sıralayınız. Sayılarını sıralayınız. Şimdi bakın. Normalde sayıların kendisini verse sıralama yapmamız çok kolay. Herkes ilkokulda sıralama yapmayı çok güzel bir şekilde öğrendi. Ama üslü sayılarda sıralama yapmak için az önce dediğim gibi kuvvetin kuvveti özelliğini bilmeniz şart. Neden? Şimdi düşünün, sekiz üzeri beş acaba kaç yapar? Bilmiyorum ki. Çok büyük bir sayı. dört üzeri yedi acaba kaç yapar? Bilmiyorum çünkü bayağı uzun bir sayı. on altı üzeri üç. Ya tamam, ben on altı ile on altıyı çarparım ama üstüne bir on altı daha çarpamam. Yani çarparsınız gençler, size güveniyorum ama sınavda bu kadar zamanınız Yok. O yüzden bir kısa yolu vardır. Nedir o kısa yol? Az önce dedim size. Üslü sayılarda sıralama yapmak istiyorsanız ya tabanlarınız eşit olmak zorunda ya da kuvvetleriniz eşit olmak zorunda. Örneğin şunu düşünün. iki üzeri beş mi büyüktür, iki üzeri yedi mi büyüktür? iki üzeri yedi daha büyüktür. Neden? Çünkü yedi tane ikinin çarpımı beş tane ikinin çarpımından büyük olacaktır. Ya da atıyorum on altı üzeri üç mü büyüktür, on altı üzeri dört mü büyüktür? E hocam dört tane on altıyı çarparsan daha büyük bir değer elde edersin. Yani gençler tabanlarınız aynı olduğunda kuvveti büyük olan sayı daha büyük olacaktır. Bakın tabanlarımız aynı olduğunda kuvveti büyük olan sayı daha büyük olacaktır. Hemen bunları sıralamamızı istiyor ve sıralayalım. Sıralayalım. Şimdi sekiz, dört, iki, on altı tabanlarımız farklı. beş, yedi, yirmi bir, üç bunlar da farklı. Ama tabandaki sayılarımız sekiz, dört, iki, on altı bana bir yerlerden tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor? Mesela sekiz dediğim sayı iki üzeri üçtür. Mesela dört dediğim sayı iki üzeri ikidir. iki zaten ikidir. on altı dediğim sayı <coughs> iki üzeri dört. Şimdi sekiz gördüğüm yere iki üzeri üç, dört gördüğüm yere iki üzeri iki, on altı gördüğüm yere de iki üzeri dört yazmalıyım ki bir neler olacak bakalım. Şimdi A'yı tekrar yazıyorum. A dediğim sayı iki üzeri üç üzeri beştir. Yani iki üzeri üç kere beş on beştir. Tamam, A'yı bulduk. Şimdi B'ye gelelim. dört dediğim sayı iki üzeri iki. iki üzeri ikinin yedinci kuvveti. E kuvvet iki kere yedi on dört. iki üzeri on dört. C dediğim sayı zaten iki üzeri yirmi bir. D'ye bakalım. on altı üzeri üç. on altı dediğim sayı iki üzeri dört müydü? Evet. O zaman ne diyoruz? iki üzeri dört üzeri üç. Yani iki üzeri on iki olmak zorunda. iki üzeri on beş, iki üzeri on dört, iki üzeri yirmi bir, iki üzeri on iki. Tabanlar eşit mi? Evet, artık tabanlarımız eşit. Ne diyoruz? Kuvveti büyük olan daha büyük olacaktır. Kuvveti büyük olan daha büyük olacaktır. Kuvvetlere bakıyorum hemen. on beş, on dört, yirmi bir, on iki. En büyük hangisi? iki üzeri yirmi bir. Yani C. C büyüktür. Sonra A. Sonra B ve en küçük hangisidir? iki üzeri on iki ile D olacaktır. Peki hocam, güzel, tabanları eşitledik. Ya tabandaki sayılar alakasızsa, yani çok farklı sayılarsa ne olacak? O da şu şekilde olacak. Hemen onu da anlatalım.
Örneğini yazalım hemen. Örnek. A dediğim sayı iki üzeri kırk sekiz olsun. B dediğim sayı üç üzeri otuz altı olsun. D dediğim sayı da beş üzeri yirmi dört olsun. Sayılarını sıralayalım. C varken niye D'ye geçiyorsa. Sayılarını sıralayalım. Şimdi bakın gençler. ikinin kırk sekizinci kuvvetini bulamazsınız. üçün otuz altıncı kuvvetini bulamazsınız. beşin yirmi dördüncü kuvvetini de bulamazsınız. Ancak tabandaki sayılar iki, üç, beş, bunları da birbirine eşitleme şansınız yok. Ama kuvvetleri birbirine eşitleme şansınız var. Nasıl eşitleyeceğiz hocam? Şöyle eşitleyeceksiniz. Şimdi kırk sekiz, otuz altı ve yirmi dört. Bunlar nasıl eşitlenir? Bunlar şu şekilde eşitlenir. kırk sekiz, otuz altı ve yirmi dördün E B O B'unu bulmak zorundasınız. E B O B'unu bulduktan sonra artık işiniz çok kolay olacak. Nasıl? E B O B nereden çıktı? İşte bu konular içinde görüyoruz. E B O B kırk sekiz, otuz altı ve yirmi dört. Gençler kırk sekizin, otuz altının ve yirmi dördün E B O B'u on iki olacaktır. Bu on iki cepte kalsın. Ne alaka on iki hocam? Şu alaka. kırk sekizi on ikiye bölerseniz kaç olur? dört olur. Peki otuz altıyı on ikiye bölerseniz kaç olur? üç olur. yirmi dördü on ikiye bölerseniz kaç olur? iki olur. Bunlar şu demektir. Hani kuvvetin kuvveti özelliğimiz var ya. A eşittir diyorum. iki üzeri kırk sekizi on ikiye bölersem dört olur. Yani iki üzeri dört üzeri on ikidir. Peki B üç üzeri otuz altıyı on ikiye bölerseniz üç olur. üç üzeri üçün on ikinci kuvvetidir. Bakın on iki kere dört kırk sekiz, on iki kere üç otuz altı. Peki on ikinin ne çarparsanız yirmi dört olur? iki. Yani C de beş üzeri ikinin on ikinci kuvveti olacaktır. Şimdi iki üzeri dördü hesaplarım. iki üzeri dört on altı üzeri on iki olur. üç üzeri üç yirmi yedi üzeri on iki olur. beş üzeri iki yirmi beş üzeri on iki olur. Şimdi benim kuvvetlerim eşit mi? Evet, benim kuvvetlerim eşit. on altı, yirmi yedi, yirmi beş. En büyüğü hangisi? yirmi yedi. O zaman B sayısı en büyük olacaktır. Yani diyorum ki B büyüktür. Peki B'den sonra yirmi beş yani C büyüktür. En küçüğümüz de hangisi? A'dır diyoruz. E B O B'unu bulmadaki şeyimiz şu. Kuvvetin kuvveti özelliğinde bölmek esas ya, hani bölen esas ya. O yüzden E B O B'unu buluyoruz. Bu bulduğumuz E B O B eşitlenecek sayıdır. Yani kuvvetlerimiz on ikide eşitlenebilir. E, kırk sekiz on ikiye böldüm. dört, otuz altıyı on ikiye böldüm. üç, yirmi dördü on ikiye böldüm. iki olacaktır. Daha sonrasında kuvvetlerin hepsini eşitledik. Tabanı büyük olan Daha büyük olacaktır. Evet, üslü sayılarda sıralama bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda soru çözümü videolarımızda bu soruları gene çözeceğiz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.